Hareket ile ilgili niceliklerin hangileri vektöreldir? İvme vektörel büyüklüktür. Yer değiştirme vektörel büyüklüktür. Sürat yönsüz skaler büyüklüktür. Doğru cevabımız D seçeneğinde verilmiş. Sürat ile ilgili yargıların hangileri doğrudur? Türetilmiş büyüklüktür. Doğru arkadaşlar. Sürat dediğimiz bir cismin aldığı yolun geçen zaman oranı yol bölü zaman sürat olduğu için türetilmiştir. Vektörel büyüklüktür. Sürat arkadaşlar yönsüz skaler büyüklüktür. SI birim sistemindeki birimi metre bölü saniyedir. Doğru cevabımız A seçeneğinde verilmiştir. Cisimler öteleme, dönme ve titreşim hareketinden birden fazlasını aynı anda yapabilir. Buna göre hangilerinde birden fazla hareket türü vardır? Sürtünmeler önemsiz demişiz. Dünyanın güneş etrafındaki hareketi. Arkadaşlar dünya güneş etrafında hem dönme hem de öteleme hareketi yapar. O yüzden birden fazla hareket vardır. Daldan düşen elmanın hareketi. Arkadaşlar daldan elma düşerken elma ne yapar arkadaşlar? Sadece öteleme hareketi yapar. Ortamda sürtünme olmadığı için farklı bir hareket türü yapamaz. Yerden yuvarlanarak ilerleyen topun hareketi. Arkadaşlar yuvarlanan top dönme hareketi yapar ve ileri doğru gittiği için öteleme hareketi yapar. Demek ki burada birden fazla hareket türü var. Doğru cevabımız E seçeneğinde verilmiştir. Cisimlerin bir doğru boyunca yaptığı hareket öteleme, kendi ekseni etrafında yaptığı hareket dönme, sabit iki nokta arasında tekrarladığı hareket ise titreşim hareketidir. Murat bowling topunu fırlatıyor, Yusuf ise pimpon topunu belirli yükseklikten masanın üzerine bırakıyor. Topların hareketiyle ilgili olarak yargılanan hangileri doğru olabilir diye sormuşuz. Hava sürtünmesi önemsiz. Pimpon topu masaya esnek olarak çarpmaktaymış. Arkadaşlar olabilir diye sormuşuz. Yani doğru yapmaya çalışacağız. Bowling topu ve pimpon topu öteleme hareketi yapar demişiz. Şimdi arkadaşlar burada bowling topunu fırlattığında bu bowling topu ileri doğru giderken hem ileri doğru gider hem de dönme hareketi yapabilir. Ya da sadece ileri doğru kayma hareketi de yapabilir. Pimpon topunu Yusuf belirli yükseklikten serbest bıraktığında top aşağı doğru gelir, masaya çarpar. Masaya esnek olarak çarptığı için tekrardan ne yapar? Yukarı doğru gider ve bir süre sonra yer çekiminden kaynaklı tekrardan ne yapar? Aşağı doğru gelir. Yani burada titreşim hareketi yapar. Birinci öncüle baktığımızda bowling ve pimpon topunun öteleme hareketi yaptığını söylemiş. Bakın yatay doğru boyunca öteleme hareketi, düşey doğru boyunca arkadaşlar öteleme hareketi yaptı. Birinci ifademiz doğru olabilir. Bowling topu dönme hareketi yapar demiş. Bowling topu ileri doğru giderken bakın hem öteleme hem de dönme hareketi yapabilirdi. Olabilir dediği için bu da doğru olabilir. Pimpon topu titreşim hareketi yapar demiş. Top arkadaşlar aşağı gelip çarptı, yukarı çıktı, tekrar aşağı geldi. Bakın sürekli aynı iki nokta arasında gidip gelme hareketi yaptığı için bu titreşim hareketidir. Doğru cevabımız E seçeneğinde verilmiştir.
Yatay düzlem üzerindeki Elif doğuya doğru 40 metre gittikten sonra kuzeye doğru 30 metre daha gidiyor. Buna göre yargıların hangileri doğrudur? Elif'in aldığı yol 70 metredir. Arkadaşlar alınan yol hareket boyunca izlediği yörüngenin toplamıdır. Önce 40 metre gitti. Sonra arkadaşlar 30 metre gitti. Toplam 70 metre yol aldı. Aldığı yol 70'tir. Doğru. Elif'in yer değiştirmesi 10 metredir. Yer değiştirme harekete başladığı ilk nokta ile hareketin bittiği son nokta arasındaki en kısa yönlü uzunluktu. Yani arkadaşlar bakın şuradaki vektörel uzunluk bizim için ne olacak? Yer değiştirmesi delta x olacak. 30-40 ise arkadaşlar Pisagor bağıntısından burası 50 metre yapar. Yer değiştirmesi 10 metre değil 50 metre olması gerekir. İfademiz hatalı oldu. Elif'in hareketi boyunca K noktasına göre konum vektörü sabittir. Konum vektörü başladığı noktadan bulunduğu noktaya çizdiğimiz yönlü vektördü. Bakın K noktasından bu noktaya geldiğinde bakın konum vektörü bu oldu. Şu noktaya geldiğinde konum vektörü bu oldu. Bu noktaya geldiğinde konum vektörü bu oldu. Bu noktaya geldi konum vektörü bu oldu. Bu noktaya geldi konum vektörü bu oldu. Dikkat edecek olursak hareketi boyunca konum vektörü ne yaptı? Sürekli değişkenlik gösterdi. Zaten arkadaşlar hareketi tanımlarken hareket konumdaki değişimden dolayıdır demiştik. O yüzden Elif'in hareketli olduğunu söylediğimizden dolayı konum vektörü sürekli ne yapar? Değişkenlik gösterir. O yüzden doğru cevabımız A seçeneğine verilmiştir. Doğrusal bir yol üzerindeki K noktasına harekete başlayan araç L noktasına ulaştıktan sonra geri dönerek M noktasına geliyor. Araç hareketi boyunca sabit süratle hareket ettiğine göre yargıların hangileri doğrudur? Arkadaşlar araç K noktasından L noktasına gelmiş ve ardından M noktasına geri dönmüş. Aracın aldığı yol izlediği yörüngenin toplamıdır. K'dan L'ye kadar arkadaşlar. Bakın 20 metre burada var, 40 metre burada var, 60 metre ileri gitti. Sonra arkadaşlar 40'tan 10'a 30 metre geri döndü. Toplamda 90 metre yol almış oldu. İfademiz doğru. Aracın yer değiştirmesi başladığı nokta K noktası, en son geldiği nokta M noktası. Buradaki arkadaşlar yer değiştirme, bakın şurasıdır delta x'tir. Delta x'in büyüklüğü arkadaşlar eksi 10'a ne kadar yaptı? 30 metre yapmış oldu. İfademiz doğru. Aracın ML ve LM yollarında hızları eşittir. Arkadaşlar hız vektöreldir. Bakın soru kökünde sabit süratle gidiyormuş. Yani hız büyüklüğü sabit ama M'den L'ye arkadaşlar sağ tarafa doğru giderken L'den M'ye sol tarafa doğru gidiyor. Yani hızlar arkadaşlar ters olacak. İfademiz hatalı. Doğru cevabımız D seçeneğinde verilmiştir.
Bir otomobil doğrusal yolda A noktasından B noktasına V hızıyla, B noktasından C noktasına 3V hızıyla gidiyor. Daha sonra C noktasından B noktasına 2V büyüklüğündeki hızla geri dönüyor. Buna göre otomobilin ortalama hızının büyüklüğü kaç V'dir? Arkadaşlar ortalama hızın büyüklüğü yapılan yer değiştirmenin geçen zamana oranıdır. Araç A noktasından B noktasına yer değiştirme yaptığı için buradaki arkadaşlar yer değiştirmenin büyüklüğü ne kadar yaptı? 5x. Şimdi bize toplam geçen zaman lazım. A'dan B'ye T1 sürede, B'den C'ye T2 sürede ve C'den B'ye de arkadaşlar T3 sürede gelmiş olsun. Bu durumda geçen toplam zaman T1 artı T2 artı T3'tür. Yol eşittir hız çarpı zaman bağıntısından arkadaşlar biz zamanı çekersek zaman dediğimiz x bölü v olur. Bu durumda T1'in büyüklüğü 5x bölü v, T2'nin büyüklüğü arkadaşlar 2x bölü 3v ve T3'ün büyüklüğü de arkadaşlar 2x bölü 2v yaptı. Bu durumda ortalama hızın büyüklüğü arkadaşlar 5x bölü 5x bölü v artı 2x bölü 3v artı 2x bölü 2v. Şimdi arkadaşlar şu ikiler sadeleşti. Toplam işlemi yapmak istiyorsak şunu 3 ile çarptık. Burayı 1 ile çarptık ve arkadaşlar burayı yine 3 ile çarptık. Üst taraftan 5x geldi. Alt taraftan çarpıyorum arkadaşlar. 15x artı 2x artı 3x bölü 3v yaptı. 5x ters çevirdim çarptım arkadaşlar. 3v bölü 15, 2 daha 17, 3 daha arkadaşlar 20x yaptı. X'leri attım 5'e böldüm 5'e böldüm 4 yaptı. Buradan arkadaşlar 3v bölü 4 doğru cevabımız D seçeneğinde verilmiştir. Bir cismin aldığı yol x, yer değiştirmesinin büyüklüğü delta x'tir. Buna göre x bölü delta x oranı hangilerine eşit olabilir? Arkadaşlar bir cisim K noktasına harekete başlayıp L noktasına gelirken eğer doğrusal bir yol izlemişse burada aldığı yol ve yer değiştirmesinin büyüklüğü ne olur? Eşit olur. Bu durumda x bölü delta x oranı 1 çıkar. Ama bu cisim arkadaşlar K noktasından L noktasına gelirken eğrisel bir yörünge izlemişse ya da cisim hareket ederken arkadaşlar çember çiziyorsa ya da gidip geri dönme hareketi yapıyorsa bu durumlarda cismin aldığı yol yaptığı yer değiştirmeden daha büyük olur. X bölü delta x oranı arkadaşlar birden büyük çıkar. Yani x bölü delta x oranı ya 1'dir ya da arkadaşlar 1'den daha büyüktür. O yüzden doğru cevabımız 2 ve 3 D seçeneğinde verilmiştir.
Bir araç K noktasında harekete başlayıp şekildeki yolu izleyerek N noktasına ulaşıyor. Araç K'dan N'ye 20 saniyede geldiğine göre aracın ortalama sürati ve ortalama hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Arkadaşlar ortalama sürat aldığı toplam yolun geçen toplam zamanı oranıdır. K'dan N'ye kadar aldığı toplam mesafe 50 metre, 60 metre ve 30 metrenin toplamıdır. Geçen toplam zaman arkadaşlar 20 saniyeymiş. Toplarsak 140 bölü 20'den ortalama sürati 7 metre bölü saniye yaptı. 7 metre bölü saniye A ve C'de var arkadaşlar. Ortalama hız için yaptığı toplam yer değiştirmenin geçen toplam zamanı oranı olacak. Aracın yaptığı yer değiştirme K'dan N'ye geldiği için arkadaşlar bakın şurasıdır. Burası delta X. Buradan K'dan dik indik ve M'ye arkadaşlar dik olarak geldik. 60 ise bakın şurası 60, 50 ise alt tarafı da 50 oldu. Bu uzunluk 60. Şu uzunluk arkadaşlar 80 yaptı. 90 derece olduğu için Pisagor bağıntısını kullanırsak 60-80 delta x'in büyüklüğü 100 metre oldu. O zaman ortalama hız için yaptığı yer değiştirme 100, geçen toplam zaman 20 saniye. Buradan 5 metre bölü saniye geldi. Doğru cevabımız arkadaşlar C seçeneğinde verilmiştir. Emre ve Selim kulvarlara ayrılmış elips biçimindeki koşu pistinde şekildeki konumlarından ok yönünde harekete aynı anda başlıyor. Pist yarışında bitiş çizgisine ilk gelen koşucu yarışmayı kazanmaktadır. Emre bitiş çizgisine Selim'den önce geldiğine göre yargıdan hangileri doğru olabilir? Arkadaşlar Emre Selim'den önce gelmişse Selim'in hareket süresi Emre'nin hareket süresinden daha büyük olmalı. Emre'nin sürati Selim'in süratinden büyüktür. Arkadaşlar sürat dediğimiz şey alınan yolun geçen zamanı oranıydı. Şekle baktığımızda bitiş çizgisine kadar Emre daha arkada olduğu için aldığı yol daha büyüktür. Emre'nin aldığı yol daha büyük. Zamanı daha küçükse hareket süresi Emre'nin sürati Selim'den daha büyüktür ifademiz doğru olmuş oldu. Emre'nin yer değiştirmesi Selim'in yer değiştirmesinden küçüktür. Yer değiştirme harekete başladığı nokta ile bittiği nokta arasındaki en kısa mesafeydi. Arkadaşlar Emre için bakın şurası delta x Emre, Selim için bakın şurası arkadaşlar delta x Selim olacaksa Selim'in yer değiştirmesi daha büyüktür. Emre'ninki daha küçüktür ifademiz doğru olmuş oldu. Selim'in ortalama hızı Emre'nin ortalama hızından büyüktür demişiz. Ortalama hız arkadaşlar delta x bölü delta t'dir. Şekle baktığımızda Emre'nin yaptığı yer değiştirme Selim'in yaptığı yer değiştirmeden daha büyük. Ve arkadaşlar Emre'nin hareket süresi delta t Emre küçüktür. Delta t Selim oldu. Yani arkadaşlar ortalama hız için Emre'nin delta x'i arkadaşlar daha küçük ve hareket süresi daha küçük. Selim için delta x'i daha büyük ve delta t'si de daha büyük. Buradaki büyüklük küçüklük oranı ne kadar olduğunu bilmediğimiz için doğru olabilir diye soru kökünde sorduğundan dolayı ortalama hızı daha büyük olabilir. Doğru cevabımız E seçeneğinde verilmiştir.